Ya. Sonucu var yazar avucuna. Zek sonucu yak konar göz ucuma. Renk olurum paranoyak ya. Kör kütük hep zek yollara örtünüp kes. Doldurur on gram esrar ya. Sokaklar oldu kafes, çekeriz bongo güneş. Yap ya bitmedi eş ya. Aklımda sen, fikrimde sen, uygun iklimde sen. Gelir dimdik ve sert ya. Her gün ezer gözlerim açık, dinle son sesi açıp ya. Tanış bu serseri yanım sev Zeko benzer moruk Mercedes'e.
Zor zamanlar, zor zamanlar, İlk kez omuzlarım bu kadar yere yakın. Deme sakın. Döndür dolaş aynı bok, nedenim aynı kehanet aynı son. Ki yoluma çıkan her M C lanetliyorken aramıyorum sonu farklı yol. İnanamıyorum son bir buçuk yıla. Üç ay önce parkta elde ot pafküf ölüp dirilten bir şeyler içtim, geri döndüm hepsine oldu ters düz. İrade üreten kene gibiyim, yanımda duran herkes Eminem'den de iyi. Çünkü ele geçirmeyi istiyorlar en az onun kadar affetmemeyi. Öğretiyorum hepsine affetmemeyi, hep alt üst edeceğim hep affet bebeğim. Tasarımımın parçası rot sadece yok eder yürür hep en iyi. Artık yok beklediğim kimseyi, hedefine kitlenen Jay-Z gibiyim. Bankada paraları boşuna biriktirmiyorum, hepinize göstereceğim. Bir yağmur sonrası düşünceliyim, aklımda birkaç hayal parçası. Siktir ettim hepsini, yalnızım öfkemle ben büyük kumarbazım. Zor zamanlar, zor zamanlar, İlk kez omuzlarım bu kadar yere yakın. Deme sakın. Zor zamanlar, zor zamanlar, İlk kez omuzlarım bu kadar yere yakın. Deme sakın.